Altıncı öneri, stresi azaltmak. Stres hissetmenin, özellikle de kronik stresin, neredeyse şeker tüketmek kadar zararlı olabileceğini biliyor muydunuz? Çünkü stres, kortizol ya da glikokortikoid hormonunu aktive eder. Bu hormon, glikozu, yağları ve hatta ketonları dönüştürme işine girişir. Stres altındaki bedeniniz, belki ihtiyacınız olmayan fazla proteini, uyluk kası, düğme kası vb. Enerjiye çevirir. Kronik stres durumunda, yüksek düzeyde kortizol içeren Cushing sendromu gibi bir tablo ortaya çıkabilir. Vücudun şekli bozulur, göbek öne çıkar, bacaklar incelir, popo küçülür. Çünkü kaslardaki protein şekere, o da sonra yağa dönüşür. Dolayısıyla stresi mümkün olduğunca azaltın. Hayatınıza dönüp kilo almaya ne zaman başladığınıza bakarsanız, muhtemelen ciddi stresli bir olaydan sonradır. Hamilelik de bir çeşit bedensel ve zihinsel strestir. Boşanma veya sevdiğiniz birini kaybetme gibi duygusal dalgalanmalar da benzer etki gösterir. Stresten tamamen kurtulmak belki mümkün değil ama onu yönetmek mümkündür. Çevrenizde sizi strese sokan insanların kimler olduğunu tespit edin. Onlarla bir süreliğine mesafe koymayı düşünün. Eğer modunuzu düşürmek yerine yükselten insanlarla vakit geçirebilirseniz, böbrek üstü bezleriniz çok daha mutlu olur.